Ah, hayırlı sabahlar kardeşim.
Hayırlı sabahlar Osman.
Hadi Emir. Benim karnım acıktı ya. Bir kahvaltı yapacağım. Biftekle.
Benim acıkmadı. Sen ye.
Gel, ben çok susadım abi ya.
Ben de susadım aslında. Susamadım da seninle olayım en azından, seninle birlikte su içeyim. Hadi gel şuradan su alalım. Ha.
Am.
Hadi içelim. Bu ne ya? <coughs> Bu su ne ya?
Ya gel kardeşim ya, şuradaki köyde bir abilerimiz var. Onlara soralım nereden su içebiliriz diye.
Tamam bir soralım ya.
Gel.
Ay. Vurdum. Ya ben çok birazcık acıktım ya. Neyse sonra eve gidince bir biftek yerim. Ama şimdi bir su içmek istiyorum. O ne kadar rezalet bir suydu ya.
Evet gel şurada bir abimize soralım nereden su içeceğimizi. Alo.
Alo.
Neredesiniz? Aa, burada bir tane abi var.
Abi.
Abi nasılsın? İyiyim, sen? Ben deyim. Abi nereden su içebiliriz? Bana söyler misin? Bakın çocuklar, siz şuradaki kuyudan su içebilirsiniz. Emir ne dedi ya?
Şuradaki kuyudan galiba su için demişti.
Tamam, bir bakalım tadına.
Tamam bakalım.
Oh, bunun tadı çok güzel.
Oo ne kadar güzelmiş.
Emir, fark ettin mi? Burada bir ev değişik.
Aynen ya, şu evlere bakıyorum bir de bu eve bakıyorum. Bu evde değişik şeyler var. Bir ev şu araç.
Emir, bir tane buton buldum.
Nerede? Bakayım.
Sen bassana şuna.
Basıyorum. Bastım.
Ah, Emir gel, buralar açıldı.
<gasps> Ne oldu ya? Burada yazılar var.
Ben okuyayım mı?
Ben okuyayım ben.
Tamam sen oku.
Merhaba. Ben Yusuf. Yoksa siz Kadir'in torunları mısınız? Aa bu bizim dedemiz.
Aa, aynen.
En son Kadir bir kralı öldürecekti. Yola çıktı ve bana dedi ki ben ölüme gidiyorum. Torunlarım benim intikamımı alsın. Sonra geri gelmedi ve galiba öldü. Siz dedenizin intikamını almalısınız yoksa evde dinlenmeli misiniz? Karar sizin. Bu ne diyor Osman?
Emir ben çok susadım ya tekrar. Ya ben kapattım.
Orayı kapat. Bence kapatma.
Emir,
Neyse kapatalım hadi.
Emir ben çok susadım tekrar.
Tamam sen bir iç.
Ah!
Ne oldu Osman?
Ah!
Hemen geliyorum. Burası neresi?
Emir böyle bir yere düştüm. Emir böyle bir yere düştüm.
Burası neresi? Burası neresi ya? Test 1 yazıyor.
Aa bak orada burası Osman için yazıyor. Emir sandığın içini bir açsana. Neler var bak.
Burası Emir için. Yay var. Ok var, bir de 8 tane taş var.
Taşlar kalsın ya. Aa Emir bak şurada bir palet var. Onu vuracaksın galiba.
Galiba bir atayım mı?
At.
Olmadı. Şöyle, şöyle. Olmadı.
Aa bana attın.
Pardon, özür dilerim. Ben atamıyorum. Sen atabilir misin?
Belki atarım. Bir ver. Okları da var.
Böyle hepsi. O, tamam. Burası neresi ya? Acaba burası Emir için.
Vallahi
Buraya sonra giderim ya. Bir sen at. Açtın.
attım.
Buraya gidemiyoruz. Ben de burası Emir için yere gideyim.
Burada bir yer açıldı.
Belki burada da bir şey olmalı. Şöyle bir arayayım.
Tamam ben seni bekliyorum.
Ne yapabilirim burada? Ne var? Yukarıda. Aa, burada bir tane şey var. Redstone ışığı var. Bir kırayım.
Bir bak.
Kırdım. Ne oldu? Burası açıldı.
Aha açıldı.
Okumuzu alalım, belki bir şey olur. Aynen açıldı burası.
Gel Emir.
Gel.
Bak burası size. Emir sen savaşçısın yazıyor.
Emir sen savaş.
Burası da size. Osman sen okçusun yazıyor.
Başarılar size. Ne başarı? Bunlar ne ya?
Hiç bilmiyorum.
Bizim dedemiz bizden ne istiyor? Bizim savaşçı olacağımızı mı düşünüyor?
Galiba.
Nasıl ya? Dur. Şuraya koyayım. Şeyi alayım, haritayı alayım. Şunu. Bizim dedemiz bizden ne istiyor ya?
Emir burada bir şey buldum. Çabuk gel.
Bakayım hemen. Bekle, üstüme giyeyim de.
Bak burada bir yazı yazıyor. Sen oku.
Köyün az ilerisinde eğitim yeri var. Oraya gidin. Bekle olsam ben bir üstüme giyeyim, sonra bakalım, bir araştıralım. Bunun neyin nesi bu ya?
Hadi chest'ten belki o şeyleri alıp taşları yukarı çıkabiliriz.
Aynen. Oraya bayağı akıllı bir şey yapmış bizim dedemiz. Bana da taş versene.
Al sana atayım.
Tam 4 tane at bana da. Orada 8 tane vardı. Alamadım. Aldım, tamam. Aa dedim.
Ben çıkıyorum.
Ben açayım hemen. Ben çıkamıyorum.
Ah.
Benden çıkamadım ya.
Çıktım. Ah.
Bana yardım edebilir misin? Çıkamıyorum ve her yerime kapattım. Şurayı kırsam mı? Kardeşim bana yardım eder misin? Gelsene benim olduğum şeyi kırsana, ben buradan çıkamadım ya. Nasıl?
Yukarı doğru gel.
Nasıl çıktın? Çıkamıyorum ki ben.
Ha çabuk.
Zıplayayım mı? Zıplayınca olmuyor.
O zaman altına taş koy.
Ben koyamıyorum. Nasıl çıktın oraya? Tamam koydum. Ah. Ah.
Emir ben burada altın elma diye bir şey var. Biz atacağım.
Ah.
Ay! Bir tane daha canım oldu.
Benim de oldu. Şu yemek.
Emir bak. Köyün az ilerisinde dediği yer şurası olmalı.
Ben.